Son hadisimiz ve an Muaz ibn Cebel radıyallahu anhu kal kuntu ridfen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ala himar. Bir merkebin üzerinde peygamberimizle beraberdi. Ya Muaz dedi. Muaz genç sahabi. 20 yaşlarında. Hel tedri ma hakkullahi ala ibadi. Allah'ın kulları üzerinde hakkın ne olduğunu biliyor musun? Ve ma hakkul ibadi alallah. Allah'ın kulları üzerinde hakkı nedir? Kultu Allahu ve Resulü alem. Allah ve Resulü en iyi bilendir. Sahabe böyle derdi. Biliyorum, bilmiyorum demez. Allah ve Resulü en iyi bilendir. Kal fe inne hakkallahi alel ibad en ya'buduhu ve la yüşriku bihi şey'a. Allah'a kul olmaları ve ona hiçbir şeyi şirk koşmamaları. En büyük mesele bu. Rızık veren sadece Allah'tır. Şifa veren Allah, zafer veren Allah, başarıyı veren Allah. Rabbim başarıyı verdi. Güzel, ben zekamla, çalışmamla, güzel de bana bu zekayı, bu gayreti veren Cenab-ı Hak. Doktora, hemşire vesaire bu gücü, bu kuvveti, bu bilgiyi veren Cenab-ı Hak. Dolayısıyla her şey Cenab-ı Hak'tan. Ve hakkul ibadi alallahi en la yuazzibe men la yüşriku bihi şey. Allah'ın da kulların da Allah'ın üzerine hakkı Allah'a şirk koşmayan kişiyi Allah'ın affetmesidir. Fekultu ya Resulallah efele ubeşşirun nas, İnsanlara bu müjdeyi vereyim mi dedim. Kal la tübeşşirum. Şimdi verme. Feyettekilu. Bu müjdeye bakarlar da amel işlemezler. Ama Muaz İbni Cebel hayatının sonlarında günahtan korktuğu için bu hadisi söyledi. Falan yerde falan zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerif söyledi. Dersimizin özeti Cenab-ı Hak bağışlayıcıdır, affedicidir. Ama kul haklarına müdahale etmiyor. Şehit olsanız kul hakkı hariç, çocuk hakkı, kadın hakkı, komşu hakkı, işçi hakkı, memur hakkı, amir hakkı. Helal haram noktasında hassas olacağız. Diğer konuda namaz, niyaz, oruç vesaire Ya Rab affeyle diyeceğiz. Estağfirullahal azim duasına devam edeceğiz. Dilim dönmüyor. Affet Ya Rab. Hepimizin dili döner. Bağışla Ya Rabbi. Hangi dille söylerseniz söyleyin Cenab-ı Hak kabul eder. Yeter ki kul Rabbine yönelsin. Rabbim günahlarımızı affeylesin. 2,5 milyar Müslüman, 40 bin kişi şehit oldu Filistin'de. 100 bin kişi yaralı, sadece seyrediyor. Gözleri bile yaşarmıyor. Devletler, devletçikler var. 2,5 milyar Müslüman. Hepimiz günahkarız. Rabbim affeylesin. Tek çare Müslümanların birleşmesi, bir araya gelmesi, güçlerini bir araya getirmeleridir. Rabbim bunu nasip eylesin inşallah. Rabbim hepimizi affeylesin. Dualarınızda Gazze yoksa, Filistin yoksa o dua eksik duadır. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Lillahil Fatiha.